Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu nasıl yapılır adı altında bir video olacak. Nasıl mod kurulur adında bir video olacak. İlk önce ZArchiver uygulamamızdan yapacağız bunu. Bunu Play Store üzerinden indirebilirsiniz. Neyse, şimdi buna tıklıyoruz. Pardon, bu kaldı, bunu silelim. Şimdi girdiniz. Aşağı doğru çok yavaş iniyorum arkadaşlar, siz görebilin diye. Yavaşça indik mi? Durun. Burada bir tane download var. Yani indirilenler. Şimdi buna bir kere tıklıyorsunuz. Tamam mı? Yavaşça aşağı inin. Ben size verdiğim mod bu değil tabii ki de. Hadi diyelim bu. Yani ben bunun üstünden yapacağım tabii ki de. Şey yapmayacağım. Ne derler onun adına? Adını unuttum ya. Tekrardan indiremeyeceğim çünkü ben o modu sildim arkadaşlar. Onu tekrardan yapması sıkıntı. Şimdi bu ya arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Yani diyelim sizin modunuz bu. Ben size linkini verdiğim mod bu diyelim. Ben size önceki videomda vermiştim. Önceki dediğim çok oldu da bir sürü arkadaşlar rica ettiği için ben de dedim çekeyim. Buna bir kere arkadaşlar şöyle basıyorsunuz. Buradan görüntüle çıktı arkadaşlar, bakın. Görüntülüye bir kere basıyorsunuz. Buradan bakın Naruto B yazıyor. Bir dakika, çok özür diliyorum. Tamam. Burada gördüğünüz gibi Naruto B yazıyor. Yani bu Behihor demek. Sizde Behihor yazar, B yazar. Yani küçük B yazar, büyük B yazar, parantez dışında yazar, parantez içinde yazar. Onlara pek şey yapmayın, takmayın. Siz baş harfine bakın. B mi R mi? Baş harfi B ise Behihor deniliyor bunlara. Behihor ise ona bir kere şöyle basılı tutuyorsunuz. Buradan arkadaşlar kopyala seçeneğini seçiyorsunuz. Sonra buradan geri geliyorsunuz bir kere. Bakın hemen şurada ya, bakın. Download'un altında. Tabi download'un üstünde de olabilir, altında da olabilir, en altta da olabilir, en üstte de olabilir. Siz oraya takılmayın. Bunu bulun. Bu Games yazan, yani Games yazan Games diye okunuyor. Bu dosyayı bulun arkadaşlar ve buna bir kere tıklayın. Sonra arkadaşlar sizde Pojav Launcher yoksa Pojav Launcher yazmaz tabi. Pojav Launcher indirmenize de gerek yok mod kurabilmek için. Şuradan, buradan arkadaşlar Com.mojang olan sizi ilgilendiren kısım. Buraya bir kere tıklıyorsunuz.
Buradan bakın B olanı yaptık ya. Burada Behavior Packs var gördüğünüz gibi. Şimdi buna bir kere tık yapıyorsunuz. Tık yaptık. Sonra altta bakın şöyle bir sembolümüz vardı. Fark ettiyseniz. Şöyle de göstereyim de belki görmeyen arkadaşlar olabilir. Şurada okla gösterdiğim bir tane sembol var. Buna bir kere tıkladığınız an bu Behavior'u buraya kopyalayacak. Behavior'muş lan. Behavior ne oğlum, ben nasıl bir cahilim, nasıl bir İngilizce katledeceğim lan. Behavior. Ya behavior diyeceğim oğlum, uğraşamam lan. Oğlum vallahi çok şey uzun, biz zor, değişik. Şey yapıyoruz sonra. Buna tıkladığınız gibi buraya kopyalayacaktır. Ama ben yaptığım için hata oluşmasın diye tekrar yapmayacağım. Bakın kaç tane modum var. Çok güzel bir seri gelebilir. Haberiniz olsun. Neyse. Buradan ben çıkıyorum. Çünkü ben zaten buraya kopyaladım. Bunu tekrar yaparsam hata oluşacak. Geriye geldik. Burada tekrar download kısmı. Allah, telefonu düşürüyordum arkadaşlar. Vallahi download'a gelirken. Buradan bakın download yazıyor işte. Lan niye böyle bir özellik var bu telefonda? Heh, buraya bir kere tıklıyorsunuz hocam. Tam şu gösterdiğim kısma. Bir kere tıkladık. Gene aşağı indik. Modumuzu bulduk. Şu modumuz. Yani modumuz o değil de işte ben onunla örnek yapıyorum. Farz edin ki o yani. Farz et. Buna tıkladık. Yine aynı şekil görüntüle dedik. Ondan sonra tıkladık. Buradan Behavior dedik. Ondan sonra basılı tuttuk üstüne. Hayır, Behavior demişim. R harfine, R harfine. Buradan pardon, çok özür diliyorum. Kopyala dedik. Kopyalaya bastık. Sonra buradan geri geldik bir kere. Bak şurada ya. Burada bir games var. Buradaki games'e bir kere tıklıyoruz games'e. Sonra gerisi zaten ip söküğü gibi geliyor. Lan neyse. Şu Commojong. Buna bir kere tıklıyoruz. Sonra bakın B olanı yaptık ya, şimdi R olanı yapacağız. R olanı. Buna bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Buna. Gördüğünüz şeye. Şöyle.
Tıkladık. Buradan şuna basıyoruz arkadaşlar ve olay bitiyor. Arkadaşlar videom bu kadardı. Yani çok basit aslında da pratik gerektiriyor. Birazcık ezber. Yani yapmanız gerekenleri şey yapıyorsunuz. Aklınızda olanları unutmamanız gerekiyor. İşte B'yi mi kopyaladım deyip falan R'ye atabilirsiniz. Bazen öyle oluyor kazalar. Bakın ben kaç tane mod kurmuşum gördüğünüz gibi. Your Doors'tan tut Naruto'dan, Naruto'dan tut Ben 10, Ben 10'den tut Ben 10 Alien, Ben 10 Alien'dan tut Shelby, McLaren, araba modları falan olsun, Avengers modu olsun. Bir sürü mod kurdum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Hepsi de eğer sürümünüzle uyumlu ise hepsi çalışır arkadaşlar. O yüzden hiç kafanıza takmayın. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, mutlucakla kalın ve hoşça kalın.
Be quiet, nigga. Hold on.
That bitch go when I shoot, it's on me.